Ağanın kapısında çeşit çeşit itleri. Ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği, kanlı canlı bitleri. Gece gündüz havlarlar, kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları som altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez itler, forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış, püsküllüdür fesleri.
Bunlar damga vurdular kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar ısıra. Sahibinin sesi it seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş hedefe. Ağa salya akıtır, göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri.
Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, son artık nefesleri.
Bunlar damga vurdular kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar ısıra. Sahibinin sesi it seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş hedefe. Ağa salya akıtır, göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri.
Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, son artık nefesleri. Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, son artık nefesleri. Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, son artık nefesleri. Baltarın.